Arkadaşlar size müthiş bir tarifim var. Baget düşün, tavuğun en lezzetli yerlerinden bir tanesi. Onu sarımsakla, soğanla, birazcık baharatla daha da lezzetlendiriyoruz. Tavada böyle güzel kahverengileştiriyoruz. Ondan sonra etrafına güzelce peynir sarıyoruz. Onun da üstüne bir de kadayıf sarıyoruz. Ve o şekilde fırında pişiyor. Altında da böyle bir ıspanak yatağı var. Ispanak deyince böyle bir olabilirsiniz ama olmayın. Gerçekten döner kebap tadında bir ıspanaktan bahsediyoruz. Tarif için karışımım var. Karışım içinde birazcık baharatlarım var. Bir çay kaşığı kadar soğan tozum var. Soğan tozum yok Refika derseniz azıcık böyle soğanı rendeleyip suyunu koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar sarımsak tozum var. Bir tatlı kaşığından birazcık az kimyonum var. 2 tatlı kaşığı toz kırmızı biberim var. Hop. Birer tatlı kaşığı tuzum. Bir tatlı kaşığı da karabiberim var. Karabiberler bizde iri çekim, tadları daha güzel oluyor. Ben birazcık acı seviyorum derseniz azıcık pul biber de isterseniz atabilirsiniz. Sonra içine bir çorba kaşığı kadar domates salçası. Bunun içerisine bu lezzetler tavuğa geçebilsin diye birazcık zeytinyağı ekliyoruz. Yaklaşık 2 çorba kaşığı, 3 çorba kaşığı kadar falan. Burada bagetlerim var. Senelerdir artık biliyorsunuz ben Banvit'ten başkasını kullanmıyorum. Hasbelkader bir yerlerde Banvit'i bulamadım ve başka bir şey aldığımda renginden dokusuna, tadına her şey çok fark ediyor. Burada mühim olan gerçekten uzun yıllardır bu işi yapıyorlar. Herhalde 50-60 yılda geçiyor mu?
Vallahi benden 10 yaş büyükler.
Biz de bayağı yıllanmış sayılırız artık dostum. Dolayısıyla çok güzeller ve gerçekten değerli ve lezzetli bir et. Şimdi bunları güzelce bu yaptığım karışıma buluyorum. Bagetlerimi güzelce böyle sosladım. Hatta birazcık böyle derilerin altına da girdikten sonra tavam ısındı diye tahmin ediyorum. Güzelce. Şimdi fırında pişecek, neden ocakta yapıyoruz derseniz, fırında pişmeden evvel ocakta şöyle bir kahverengileştiriyorum ki o ocakta piştiğindeki, yani direkt ateşe değdiğindeki o Maillard reaksiyonu, o kahverengileşme reaksiyonu inanılmaz lezzet katıyor. İstediğim şey de o. Ellerimi yıkayıp artık böyle bir ters yüz edeceğim. Her tarafın bir kahverengi olduğundan emin olacağım. Evet, şimdi tavuklarımı böyle güzel güzel çevirdim. Arada böyle bazı yerlerini siyah görebilirsiniz. Onlar siyah değil, aslında güzel bir tam istediğimiz gibi bir kahverengi. Ama fazla pişmiş değil, tam istediğimiz kebap hali. Bunları böyle çıkardım.
Dışları çok güzel ama tabii ki kemikli bir et olduğu için pişmesi bir tık daha sürecek. Yarım saatte pişmesi aslında fırında olacak. Bunu şimdi böyle azıcık soğuması için burada bekletiyorum. O sırada da hazırlığımı yapacağım. Kadayıfım ve peynirim var. Peynir olarak kolot peyniri kullanıyorum. Orada kolot peyniri şöyle bir özelliği var. Yuvarlak tekerlek olarak satılıyor. Mutfak soyacağıyla o tekerleğin etrafından dönerek uzun uzun şeritler çıkarmam lazım. Tavuklar soğurken ben de onları yapıyor olacağım. Birazcık zeytinyağını alıyorum. Azıcık şöyle bir tabağa koyuyorum. Şöyle bagetimi aldım. Kolot peynirini alıp güzelce sarıyorum. Sonra elimi şöyle hafif yağlıyorum. Sonra kadayıftan uzun bir parça alıyorum. Şimdi kadayıfı alırken şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Uzun saracağız ya etrafını. Çok kalın olursa çok yoğun oluyor. Uzun, arada böyle hatta ferahlığı olan ve ince bir parça almak önemli. Kadayıfı nereden alıyoruz? Mahallelerin yufkacısından. Neden? Çünkü mahallenin yufkacısının devam etmesini istiyoruz. Esnafların devam etmesini istiyoruz ki bu güzellikler, bu zanaatler kültürümüzü zenginleştirmeye devam edebilsin. Aklımız olsun. Şu tepesinden elimin ucunu tepesine tutturuyorum şöyle elimle. Sonra altından geçirip tekrar üstüne. Sonra tekrar altına. Bu sefer geçirdiğim yerin çaprazından tekrar böyle yaptıktan sonra artık sarmaya başlıyorum. Altından başlayıp tekrar şöyle yayarak üstüne. Ve bu ucu var ya, bu ucunu da boynuna güzelce böyle sanki kardan adama atkı bağlar gibi çevirip şöyle içerisine doğru da sıkıştırıyorum. Sonra burası önemli. Elimi tekrar yağlıyorum ve her tarafından tekrar bastırıyorum. Böyle arada sarkanlar oluyor, hiç önemli değil. Kadayıf o hani şeysiyle hani bir düğün elbisesi gibi düşünün. O böyle salkım saçağıyla güzel. En son olarak bunları yerleştirdiğimde sonra en son üstünden güzelce bir de tuzlayacağız. Çünkü kadayıf ne tatlı ne tuzlu, en son tuzlamak önemli. Bu işin en uzun süren kısmı bunları sarmak. Yaklaşık bir 10-12 dakika falan sürdü. Sonra şöyle üstünü bol bol tuzluyorum. Tuzlar önemli. Her tarafına şöyle gelmesi lazım. Zorluk bitti zannediyorsanız hayır. Bir tık daha var. 4 tane kavanozu şöyle önüme alıyorum. Sonra bu tavukları şöyle alıp Her birini tellerin arasına hafif şey yaparak yerleştiriyorum. Bunu neden yapıyorum? Her tarafı eşit pişsin, döndürmek zorunda kalmayayım diye. Bunu ay yok Refika ben buna uğraşamam derseniz hepsini de yapabilirsiniz. Arada sadece bir kere ters düz etmek gerekiyor. İkinci sıraya tavukları koyarken aynı tele değil bir yandaki tele yapıyorum ki rahat sıkıştırabilsin. Şimdi kendileri hazır ve fırına gidebilirler. Uf! Fırınımı 280 dereceye koydum. Neden 280'e koydum birazdan söyleyeceğim. Bunu alttan ikinci rafa yerleştiriyorum. Telimi de ters koydum farkındaysanız biraz daha şey olsun diye. Bir üst rafta azıcık daha yukarıda yaptım böyle. Şimdi aralarını şöyle hafif açıyorum ki hava rahat rahat dolaşabilsin. 280'den bu sefer geri döndürüyorum 200 dereceye. Açınca birazcık fırının önünde vakit geçireceğiz diye fırının derecesi çok düşmesin diye böyle yaptım. Şimdi 200 derece içerisinde yarım saatte mis gibi olacaklar. Gelelim o altındaki lezzetli ıspanaklı patatesli nohutlu yatağa. Şimdi burada 6 küçük patatesim var. Kabuklarını soymadık, ziyan etmedik. Çünkü gıda artık her zamankinden daha kıymetli. Birazcık zeytinyağı koydum. Birazcık tuz koyuyorum. Şöyle. Airfryer'ın haznesine döktüm. Şöyle yayıyorum ve hop. Şöyle. Yaklaşık böyle bir 14-15 dakika içerisinde patatesler çıtır çıtır olacak. Şimdi hop. Tenceremin altını birazcık ısıtmıştım. 3 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı da zeytinyağını ekliyorum. Bol bol sarımsak. 16 diş sarımsağım var, onları ekliyorum. Sarımsaklar ölmeden burada da 750 gram ayıkladığımız ıspanağımız var. Tenceremizi aşacak diye şöyle bir yarısını koyuyorum. Onları şöyle bir çevireceğim, sonra kalanını ekleyeceğim. Ispanaklarım güzelce kavrulurken tuzlarının da yerinde olması lazım. Şöyle bir tepeleme tatlı kaşığı tuz, bir böyle yarım tatlı kaşığı karabiber koydum. Şöyle bir çeviriyorum. Ispanaklarım şöyle güzelce kendilerini bırakmaya başladılar. Bu aşamada artık 1, 2, 3 tepeleme kaşık un koyuyorum. Ve azıcık bekliyorum. O böyle harıyla birazcık böyle o un hafif pişsin istiyorum. Onun için de üstünü kapatacağım. Birazcık bekleyeceğiz. Evet, böyle biraz un da kapalı bir şekilde azıcık piştikten sonra şöyle karıştırıyorum.
Tabii un bütün suyunu çekti. Zaten tam istediğimiz şey de o. Birazcık o yağ ile beraber de kavrulacak. Şöyle. Böyle çok ezmeden birazcık karıştırıyorum. Şimdi bu aşamada azıcık burada kaynayan bir tavuk suyum var. Oo, azıcık ondan koydum. Biraz da kettle'dan su ekliyorum. Şimdi bu haliyle birazcık karıştırıyorum. Undan dolayı yavaş yavaş bu suyu çekecek. Ondan sonra da böyle nefis lezzetli bir hal alacak. Şimdi ıspanağım böyle güzelce çekmeye başladı. Eğer arada böyle minik böyle topaklar olabilir. O işte unu koyduk ama unu hafif nemliymiş. Aa, çok lezzetli. Eğer fazla topağınız olursa blender'dan da geçirebilirsiniz. Bu tarifi ben ilk yaptığımda blender'dan bir püre gibi yapmıştım. O da güzel oluyor ama böyle daha tanelerini de görmek istedim. O yüzden böyle bırakıyorum. Şimdi patateslerimi alıyorum. Bunu direkt bunun içine atıyorum şöyle. Hop. Burada bir de böyle 200 gram, 250 gram kadar da nohutum var. Onu da ekliyorum. Ondan sonra şöyle bir karıştırdım mı? Kadayıfta zaten birazcık karbonhidrat var. Böylelikle hem sebzesi girmiş oluyor, hem nohutu girmiş oluyor. Altlık olarak çok lezzetli. Bunu diyelim önceden yaptınız. Tekrar misafirler geldiğinde ısıtacaksınız. Isıtmak için azıcık su eklemek gerekebilir. Çünkü un biliyorsunuz su çeker. Burası böyle. Kadayıflarımız da olduğu gibi kaç dakikası var mı? 6 dakikası daha var. Bunlar olurken bir tane de size yancı tarif vermek istiyorum. Bunu Instagram'a yaptık. Biz çok beğendik. Size de paylaşalım. Hatta soframızda güzelleştirsin diye. Banvit'in böyle acayip güzel sosisleri var. Bizim hani geçmişten izleyenler bilirler, Burak'la bizi çok mutlu eden. Böyle kötü hissettiğimizde, arada aç kaldığımızda ne yiyeceğimizi bilmeyip ama güzel bir şeyler yemek tabii öyle bir arzumuz olur. O zaman yaptığımız şey bu sosisler oluyor. Bu tütsülenmiş ve tadı da mükemmel gerçekten. Yani tehlikesi de başka sosis bundan sonra beğenmemek oluyor. Bu sosisleri alıyoruz. Ortadan ikiye yarıyoruz. Ondan sonra böyle üstüne baklava dilimi gibi çarpılar koyuyoruz. Sonra tavaya böyle birazcık zeytinyağını koyuyoruz. Bir avuç yer fıstığını ekliyoruz. 1,5 avuç hatta. Ondan sonra onlar böyle hafif kavrulurken sosisleri de atıyoruz. Hepsi böyle güzelce renklerini alıyor, böyle lezzet ve kokusu sarılmaya başlayınca, renkleri güzel olduğunda yaklaşık böyle 2 dolu çorba kaşığı nar ekşisi, bir çorba kaşığı pekmez, azıcık sirkeyi koyup şöyle bir çeviriyoruz. Altını da kapattıktan sonra azıcık da maydanoz eklediğimizde müthiş. Sonra onu tabağa alıp üzerine birazcık daha istersek yer fıstığı, birazcık acı kırmızı biber. İnanılmaz güzel ve herkes böyle bayılacak. Bunu isterseniz hani sofrayı zenginleştirme ya da böyle bir parti gibi ayakta olacaksa o zaman da daha büyük büyük yaparak sosisleri yapabilirsiniz. Oy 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 Oy! Durumlar böyle. Böyle arasından tellerini sıkıştırıp hop diye iterek çıkarıyoruz. Ellerinize bir tık dikkat edin. Tavuk da et de bunlar birazcık zaten beklediklerinde her zaman daha lezzetli olurlar. Dolayısıyla bu halleriyle sıcakları üstünde bir 10-15 dakika içinde servis yapılabilir. Hiç soğumayacaktır. Şimdi çıtırtıları çok azalmasın diye ortada böyle bir boşluk yaptım. Olabildiğince fazla tavuğumu böyle yerleştiriyorum. Durumlar böyle arkadaşlar. Ispanaklı patatesli nohutlu yatağında. İçi kolot peynirli, dışı kadayıflı bagetlerimiz emrinize amade. Altına bu ıspanaktan. Üstüne de bir tane şöyle tavuğu yerleştirdik. Şimdi bak bunu böyle kesince Bahar, altından peyniri çıkıyor, kadayıfı çıkıyor, bu lezzetli tavuğu çıkıyor. Şöyle afiyetle yiyorsun. Ve umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Size belki başka fikirler de veririm. Bizden şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umut dolu, sevgi dolu yeni bir yıl olsun inşallah.